Yarın namaza başlarım, yarın şu günahı terk ederim düşüncesine sahip olan mümin kardeşim, senin için acaba yarın olacak mı? Bir garantin var mı? Sen bunu biliyor musun ki yarın başlarım yaparım diyorsun? Senin için zaman şu zamandır. Şu an yaşıyorsun, şu saniye hayattasın. İşte senin için şöyle bir 180 derece dönüm yapma zamanı şu andır. Günahlardan 180 derece döneceksin. Günahlarına, ibadetsizliğe sırtını döneceksin. Yüzünü, cemalini Allahu Teala'nın taatına döneceksin. Yüzünü Allahu Teala'nın rahmetine döneceksin tövbe ederek.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان.
Bakın Rabbimiz ne buyuruyor? Dışın güzel ama için çirkin olursa helak olanlardan olursun. Allah göstermesin. İnsanlar bu zamanda, daha doğrusu insanların geneli ne için uğraşıyorlar, ne için çalışıyorlar? Dışlarının güzel olması için çok çalışıyorlar. Öyle bir gayret içine giriyorlar ki hatta bunun için bıçak altına yatanlar var. Güzellik ameliyatı yaptıranlar var değil mi güzel kardeşlerim? İşte ben ne bileyim dış görünüşüm güzel olsun diye belki çok büyük servetler harcıyorlar. Dış görünüşün ne kadar güzel olursa olsun, eğer için güzel değilse, kalbin güzel değilse, manevi yönün güzel değilse, dışın ne kadar güzel olursa olsun Allahu Teala katında bir değeri mi var? Allah ne buyuruyor? Dışın güzel ama için çirkin olursa helak olanlardan olursun. Demek ki Allah burada insanların dış görünüşüne değil, insanların manevi yönüne, insanların içine, insanların kalbine, insanların ahlakına bakıyor ve Allah ona göre kullarını değerli kardeşlerim değerlendiriyor ve ona göre de ne yapacak yarın mahşerde? Hesaba çekecek, ona göre muhasebesini yapacak. Onun için değerli kardeşlerim, kalp temizliği çok önemlidir. İç alemimiz, ruh alemimiz, manevi, batini alemimiz çok önemlidir. Böyle mesela diyelim insanlar geçmiş ümmetleri düşünecek olursa nice insanlar böyle helak oldu gitti değil mi? Allahu Teala'nın rızasından uzak bir şekilde, gaflet içinde, Allahu Teala'nın hoşlanmadığı bir şekilde insanlar emellerinden peşinden koşarken, emellerinin peşinden koşarken helak oldular, gittiler değerli kardeşlerim. İşte Allah buyuruyor, halbuki onlar ancak kendilerini Aldatırlar ve farkında değillerdir. Demek ki bir insan Allahu Teala'nın emirlerinden uzak kalıyorsa, Allahu Teala'nın emirlerini yerine getirmiyorsa, dış görünüşüne değer verip de manevi tarafını mamur etmiyorsa kendisi ne yapıyor? Kendisini aldatıyor ve kendisini aldatmaktan başka da değerli kardeşlerim hiçbir şey yapmıyor. Böyle bir insanın bir an önce tövbe etmesi lazım. Tövbe etmesi lazım ki Allahu Teala Celle Celaluhu onu ne yapsın? İçinde bulunmuş olduğu gafletten kurtarsın. Eğer o kişi tövbe yapmaz ise, Allahu Teala'ya sığınmaz ise, kirlenen günahlarla kirlenen kalbini Allahu Teala'nın tövbe ederek rahmetiyle cilalamaz ise o kul hiçbir zaman gafletten uyanamayacaktır. Gafletteyken günahlarla beraber belki ölüm gelecek, üzerinde tecelli edecek de o şekilde belki ahirete intikal edecek. Hani insan bazen diyor ya, ya ileride tövbe ederim, ileride ibadete başlarım, ileride ben ne bileyim işte namaza başlarım diyenler ancak kendilerini aldatmaktan başka bir şey yapmıyorlar. İlerisi ne zaman ya? İlerisi ne zaman senin için? Senin bir garantin mi var, ilerisini bekliyorsun, ilerisi diyorsun. Senin için acaba ilerisi olacak mı ey Müslüman kardeşim? Bu düşünceye sahip olan Müslüman kardeşim, yarın namaza başlarım, yarın şu günahı terk ederim düşüncesine sahip olan mümin kardeşim, senin için acaba yarın olacak mı? Bir garantin var mı? Sen bunu biliyor musun ki yarın başlarım yaparım diyorsun? Senin için zaman şu zamandır. Şu an yaşıyorsun, şu saniye hayattasın. İşte senin için şöyle bir 180 derece dönüm yapma zamanı şu andır. Günahlardan 180 derece döneceksin. Günahlarına, ibadetsizliğe sırtını döneceksin. Yüzünü, cemalini Allahu Teala'nın taatına döneceksin. Yüzünü Allahu Teala'nın rahmetine döneceksin tövbe ederek. Ve Allah inşallah seni affedecek. Allah seni affettikten sonra inşallah kalbine öyle güzel bir hidayet verecek ki namazını da kılacaksın. Geri duramadığın haramlardan geri durmaya başlayacaksın. Ama sen bir an önce karar vereceksin. Evet diyeceksin ve bugün Allah'ın izniyle Allah'a sığınarak tövbeni yapacaksın. Allah'a sığınacaksın. Allah'tan yardım isteyeceksin ki Allah sana nasip etsin. Ey Ademoğlu, cennete ancak kimler girer? Cennete ancak benim azametime boyun eğen, bakın çok önemli, dikkatinizi çekiyorum. Cennete ancak benim azametime boyun eğen, gündüzlerini beni zikretmekle geçiren, yalnız benim için şehvetlerden el çekenler girer. Evet, Allah burada Celle Celaluhu cennete neyle girileceğinin yolunu bize gösteriyor, bize söylüyor ve ancak diye de önemini bizlere bildiriyor güzel kardeşlerim. Kimler girecekti cennete? Ancak benim azametime boyun eğen, Allah bu haramı işleme demiş, Allah içki içme demiş, Allah zina yapma demiş, Allah dedikodu yapma demiş, Allah kimsenin malına haksız yere gasp etme demiş. Boyun eğeceğiz. Allah'ın emirlerine boyun eğeceğiz. Ya Rabbi sen mi emrettin? Evet sen emrediyorsun. O zaman ben kul olarak bana ne yakışır? Bana itaat yakışır diyerek boynumuzu eğmek güzel kardeşlerim. Gündüzlerini beni zikretmekle geçiren, neyle zikretmekle? Allah'ın bizim üzerimizdeki farzlarını yerine getirmekle, namaz kılmakla, onun yanı sıra farzları yerine getirdikten sonra nafile ibadetlerle meşgul olmakla, Allahu Teala'yı zikretmekle, işte bunları yerine getirenler ne yapacaklar? Yarın Allah'ın izniyle cennete girenlerden olacaklar. Ve diyor benim için şehvetlerinden el çekenler, şehvetlerinden el çekenler, yani nefsin arzu ve isteklerinden, eğer bu nefsin arzu ve isteklerinde haram varsa işte o haramlardan el çekmekle de inşallah ne yapmış olacağız değerli kardeşlerim? Allahu Teala'nın azametine boyun eğmiş olacağız. İşte o zaman inşallah bizler de Allahu Teala'nın rahmetiyle cennete girenlerden olacağız.